Evet sevgili seyirciler, şu anda Kars'ın Akyaka ilçesine bağlı Büyük Durduran Köyü'nün Göydağ mevkisinin Terelik bölgesinde yetişen gerçek tereleri görüyorsunuz. Kendiliğinden yetişen tereler,
Yeter ola da oynama.
insan tarafından ekilmemiş, Allah tarafından yaratılmış ve Terelik bölgesinde
Yeter daha tamam. Gözün ağrır hadi. Bir tam. Sizden başlayalım.
pınarların, kaynak sularının olduğu noktalarda biten tereliklerdir, terelerdir. Bunu bizim köylü Volkan Çetinkaya ve arkadaşlarıyla birlikte gidip yığıp getirmişler. Sağ olsunlar, bize de getirdiler. Biz de yiyerek memnun kaldık. Acaba diyorum bunları şöyle çollu olan kısımları var. Demek ki bunlar yeni yetişiyor daha. Daha bunlar çiçek de açacak. Böyle beyazımsı çiçekler oluyor. Acaba bunlar bir yere eksek mi, biter mi, bitmez mi onu da tam bilemiyorum. Şuradan biraz koparıp yiyeyim bari. Evet, şu şekilde. Harika. Allah bilir ne derde devadır. Evet.